KOBİ'lere bizim tavsiyemiz bankasıyla mümkün olan en geniş limitle ve <clears throat> bankanın da kendini iyi hissetmesi için eğer teminat verebilirse iyi bir işletme sermayesi limiti alması ve bu limit çerçevesinde finansını yönetmesini tavsiye ediyoruz. KOBİ'ler genelde bundan kaçınabiliyorlar. Yani işte teminat vermemek için efendim sık banka değiştirmek vesaire gibi durumlarda KOBİ'ler küçük limitlerle çok sayıda bankayla çalıştıkları oluyor. Bu ilişkileri yönetmek hakikaten zor oluyor. Yani KOBİ bir süre sonra bu ilişkileri yönetemez ve takip edemez duruma geliyor. Ödemelerinde aksamalar olduğu zaman KOBİ'nin istihbaratı bozuluyor. Tüm bankalar sistemdeki gecikmeleri görebiliyorlar. Dolayısıyla KOBİ'nin hemen her yerden paraya ulaşma imkanları ortadan kalkıyor. Bu da onun işinde geri dönülmez bir süreci başlatabiliyor.